Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda üçgenler ve dörtgenler ile ilgili olarak bursluluk sınavında çıkmış olan soruları cevaplandıracağız. İlk sorumuz, şekildeki geometri tahtasında e, noktaları isimlendirilmiş. Bu geometri tahtasında K L M çift, e, çivilerine bir lastik takılarak üçgen oluşturulmuştur. K ve L çivilerinin yerleri değiştirilmeden şu ikisinin yeri aynı kalacak. K ve L'nin yeri değiştirilmeyecek. M çivisinden alınıp hangi harf ile isimlendirilmiş çiviye takılırsa geniş açılı ve ikizkenar bir üçgen oluşur. Şimdi biz buradaki kenarı, buradaki köşeyi iptal edeceğiz. Ortak olan kenarımız bu olacak. Şimdi bu kenara eşit olan bir doğru parçası oluşturmamız için neye dikkat etmemiz gerekiyordu arkadaşlar? Bir dik üçgen oluşturup aynı uzunluklara sahip olan köşeyle ilişkilendirmemiz gerekiyor. Birincil olarak bir, iki, üç ve bir. üçe bir olarak bir dik üçgen oluşturmam gerekiyor. Bu dik üçgeni ben S'yi kullandığımda oluşturabiliyor muyum? Mesela şununla birleştirdiğimde bakın. Aynı şekilde bir, iki, üçe bir, bir üçgen oluşuyor. Eğer S ile birleştirirsek arkadaşlar bir ikizkenar üçgen olur. Ama bu bir geniş açılı üçgen olur mu? Hayır, geniş açılı üçgen olmaz. Öyleyse S değil. Başka üçe bir ile nasıl oluşturabiliriz arkadaşlar? Şuraya doğru düşünelim. Bir birim sağa, üç birim yukarıya gittiğimde hangi köşeye geliyor? N köşesine geliyor. Yani K, L ve N köşelerini birleştirirsem, fazlalık olanları sileyim. K, L ve N köşelerini birleştirirsek burada bir ikizkenar üçgen öncelikle oluşturmuş olduk. Acaba bu bir geniş açılı üçgen mi? Onu incelediğimizde arkadaşlar bakın şöyle olsaydı açımız, şöyle olsaydı doksan derece olacaktı. Burada fazlalıklar olduğuna göre buradaki L köşesine ait olan iç açı doksan dereceden daha büyük olduğu için hem geniş açılı hem de ikizkenar bir üçgen oluşturmuş olduk. Demek ki N noktasını kullanmalıymışız. İkinci soru, şekildeki A B C D dikdörtgen. Eğer dikdörtgense arkadaşlar biliyorsunuz ki dikdörtgenin iç açılarının her biri doksanar derece. Ben buraya doksan derece yazdım. A B E ikizkenar üçgen. Öyleyse bu kenar uzunluğuyla bu kenar uzunluğu eşit. A B E'ye dikkat ederseniz arkadaşlar A açısı ile E açısının ölçülerinin birbiriyle eşit olduğunu görüyoruz. Peki biz buradaki D A E açısını nasıl bulacağız? Öncelikle şuradaki açıyı bulacağız. Ardından doksan dereceden bu açıyı çıkartacağız. Yapalım. doksan artı on altı yüz altı derece yapıyor. yüz seksenden yüz altıyı çıkartıp E ve A açılarının toplamını buldum. O da yetmiş dört derece yaptı. yetmiş dört dereceyi de ikiye böldüğümüzde otuz yedi derece yaptı. Demek ki burası otuz yedi dereceymiş. Buranın tamamı doksan derece olduğuna göre doksandan da otuz yediyi çıkardığımızda bulduğumuz sonuç bize D A, D A E açısının ölçüsünü verecek. Yanıtımız C seçeneği. Üçüncü soruya bakalım. K, L, M harfleriyle gösterilmiş üçgenler verilmiş. K, L, M üçgenlerinin açılarının özelliklerine göre sınıflandırmamız istenmiş. Örneğin K açısına bakalım arkadaşlar. Burada dikkat edersek şuradaki açımızın ölçüsü doksan derece. Demek ki bu bir dik açılı üçgen. M açısına baktığımızda arkadaşlar, M üçgenine baktığımızda pardon. Eğer üçgenimizde şöyle kırmızı ile çizdiğim bir kenar kullanılsaydı bu doksan derece olacaktı. Peki kullanılan kenar doksan derecenin lik olan bu kırmızı çizginin solunda kaldığına göre açımızın ölçüsü de doksan dereceden büyük. Yani M geniş açılı bir üçgen olmalı. L'ye dikkat ettiğimizde arkadaşlar, eğer L'ye dikkat edersek mesela şöyle olsaydı bu açımız, buradaki ölçümüz doksan derece olacaktı. Bu sefer doksan dereceden eksik şurada kısımlar var. Öyleyse L açısı e, üçgeni ise dar açılı bir üçgen. Peki hangi seçenekte var bu? K dik, L dar, M geniş. Dik, dar, geniş. A seçeneğinde var. Doğru yanıtımız A seçeneği oldu. dört numaralı soru. Bu buna göre çokgen için hangisi yanlıştır? Bu bir beşgen görüyorsunuz ve beş tane köşesi vardır. Doğru. beş tane iç açısı vardır. Doğru. A C bu çokgenin bir köşegenidir diyor. Birleştirelim A ve C noktalarını. Gördüğünüz üzere bu şekilde birleştirdiğimizde bir köşegen oluşuyor. B D bu çokgenin bir e, kenarıdır diyor. B D'yi bakın dikkat ederseniz biz çiziyoruz arkadaşlar. B D hali hazırda yok. Bir yardımcı eleman olan arkadaşlar bir köşegenidir B D. Aslında kenarı değildir. Yanıtımız D seçeneği.
Beşinci soru. Kareli kağıt üzerinde üçgenler verilmiştir. Buna göre aşağıdaki üçgen çeşitlerinden hangisi bu üçgenlerden biri olamaz? Şimdi bu üçgenlerin her birini belirleyelim arkadaşlar. Mesela bu üçgen bir kere tüm açıları dar. Şuradaki açımız doksan dereceden küçük olduğu için dar açı. Burası da dar açı, burası da dar açı. Peki şu şekilde bir dik üçgen oluşturursak bu kenarla, kenar uzunluklarına bakıyoruz şu anda. Bir de şu şekilde bir dik üçgen oluşturursam şu kenar için. Dikkat ederseniz ikisinde de ikiye dörtlük bir e, dik üçgen oluşturduk kenarları. Öyleyse bu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşittir. Ve öyleyse bu üçgen ikiz kenardır ama dar açılıdır. Ee, diğer üçgenimize baktığımızda arkadaşlar, eğer şöyle bir üçgen olsaydı bu bir dik üçgen olacaktı. Bu açımız ondan daha geniş olduğu için geniş açılı bir üçgen ve aynı zamanda da arkadaşlar tüm kenar uzunlukları da birbirinden farklı. Görüyorsunuz bu zaten üç birim uzunluğunda. Bu oluşturduğumuz dik üçgenle bu oluşturduğumuz dik üçgen birbirinden bambaşka oldukları için geniş açılı üçgen aynı zamanda çeşit kenar bir üçgen oluşturur. Buradaki çokgeni üçgenimize baktığımızda bakın arkadaşlar bu kenar uzunluğu beş birim. Bu kenar uzunluğunda şöyle bir dik üçgen oluşturursak ikiye üçlük bir dik üçgen oluştu. Burada ise üçe üç kenarlarına sahip bir dik üçgen oluştu. Öyleyse bu kenar uzunlukları da birbirinden farklı. Yani çeşit kenar bir üçgen. Peki dar açılı mı, dik açılı mı, geniş açılı mı? Bunu nasıl belirleyeceğiz? Bir kere şuradaki açılarımızın dar açılı olduğu çok aşikar gözüküyor. Burada ise şöyle köşeden bir e, kenar gidiyor. Buradan da köşeden kenar gitseydi, tam köşeden gitseydi ölçümüz doksan derece olacaktı. Arada boşluk var görüyorsunuz. Öyleyse burası doksan dereceden dar. Yani tüm açıları dar olduğu için bu da dar açılı bir üçgen oldu. Hangileri var? Dar açılı çeşitkenar üçgen var. Dar açılı ikizkenar üçgen var. Geniş açılı çeşitkenar üçgen var. Ama geniş açılı ikizkenar üçgen yok. Yanıtımız D seçeneği oldu. Altıncı soru. Dörtgende arkadaşlar iç açılarının toplamının üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. Öyleyse biz yetmiş sekiz, altmış iki ve yüz elliyi toplayıp bulduğumuz sonucu üç yüz altmıştan çıkartırsak neyi bulacağız? Burada verilmeyen A açısının ölçüsünü bulacağız. sekiz iki daha on elde var bir, yedi altı daha on üç, bir de elde on dört, beş daha on dokuzun dokuz elde var bir, Bir daha iki yüz doksan oldu. üç yüz altmıştan da bu iki yüz doksanı çıkardığımızda sonucumuz yetmiş oldu. A açısının ölçüsü yetmiş dereceymiş. Yedinci soru. K M doğru parçası K L M N eşkenar dörtgeninin köşegeni olduğunu görüyoruz. Köşegende biliyoruz ki köşegen bir iç açıyı iki eşit ölçüde parçaya bölecek şekilde ortadan geçiyordu. Eşkenar dörtgende M K L açısının ölçüsü otuz derece ise burası da otuz derece olmalı. Ve karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için buralarda otuzlar derece olmalı. İkinci bilgimiz eşkenar dörtgen olduğu için tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Bize sorulan K N M açısı, yani şuradaki açı bulabilmemiz için şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bakın burada bir ne var arkadaşlar? Bir e, ikizkenar üçgen var. Öyleyse ben otuz ile otuzu toplayıp elde ettiğim altmış sonucunu yüz seksenden çıkarırsam doğrudan ne açısını bulabilirim. Bunu şöyle de yapabilirdiniz. Dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece. Burası altmış, burası da altmış. E, ikisini toplayıp üç yüz altmıştan çıkardıktan sonra ikiye bölerek de yine yüz yirmi sonucuna ulaşabilirdiniz arkadaşlar. sekiz numaralı soru. Verilen A B C D çokgeni için aşağıdakilerden hangisi e, yanlıştır? A B C D çokgeni. Görüyorsunuz bir dikdörtgen. Bu çokgenin altı köşesi vardır. Hayır, yanlış. dört köşesi vardır. A C bu çokgenin köşegenidir. Evet, doğru. Köşelerini birleştiren doğru parçası. B C bir kenarıdır. Bu da doğru. Bu çokgenin dört tane iç açısı, dört tane de köşesi vardır. D de doğru. Dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi hem geniş açılıdır hem de çeşit kenar bir üçgendir diye sorulmuş. Mesela arkadaşlar buradaki B'nin dik açılı üçgen olduğu gözüküyor. Bu ifademiz yanlış. Buradaki açımızı bu şekilde birleştirirsek doksan derece olur. Bu doksan dereceden daha dar olduğu için bu da yanlış. Bakın buradaki açımız geniş açı görüyorsunuz. Şöyle birebir köşelerden birleştirseydik doksan derece olacaktı. doksan dereceden daha büyük olduğunu görüyoruz. Buradaki açımız geniş. Peki şuradaki kenar uzunluklarına bakalım şimdi. Buna hiç bakmıyoruz. Neden? Çünkü bu zaten düz bir çizgi. Düz bir çizgiyle köşeden çizilen bir çizgiye hiçbir zaman eşit olamaz arkadaşlar. Noktaları birleştirerek oluşturduğumuz çizgiler. Peki burası bir, iki, üç, dörde iki. Burası Bir kenar uzunluğu dört, diğer kenar uzunluğu da iki olan bir dik üçgen. Buradaki iki dik üçgen de birbiriyle tıpatıp aynı olduğu için buradaki kenar uzunlukları eşit. Bu çeşit kenar bir geniş açılı üçgen değil, ikizkenar geniş açılı bir üçgen olduğu için yanlış. Bakın buradaki hem geniş açılı bir üçgen görüyorsunuz, hem burada bulunan oluşturduğumuz dik üçgen ve burada oluşturduğumuz dik üçgen birbirinden başka oldukları için kenar uzunlukları da farklı olmalı. Dolayısıyla yanıtımız C seçeneği olmalı. onuncu soru. Aşağıdaki verilenlerden hangisi üç noktanın birleştirilmesiyle bir dik üçgen oluşturulur? A B F. Arkadaşlar A B F'yi birleştirdiğimizde şöyle oluyor. Bu kenarı referans aldığımızda eğer dik oluşturmak istersek biz şöyle geçmesi gerekir arkadaşlar. Bakın bu doksan dereceden daha büyük olduğu için A B F ifadesi yanlış olmalı. B seçeneğine bakalım. B E D birleştirdiğimizde şöyle bir dik üçgen oluşturduğunu görüyoruz. Burası doksan derece. Öyleyse yanıtımız Balıkesir seçeneği olmalı. on birinci soru. A B C D bir paralel kenar. Bu ise bir eşkenar dörtgen. Eşkenar pardon eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin tüm iç açılarının ölçüleri birbirine eşit ve altmış derece. Paralel kenarda da karşılıklı olan her şey birbirine eşitti. Öyleyse buradaki açının tam karşısındaki açının ölçüsü de yüz derece olmalı. Burası tamamı yüz ise buradaki açıklık altmış ise kalan açıklıksa kırk derece. Yanıtımız Balıkesir seçeneği oldu. on ikinci soru. E, hangisi üçgene aittir denilmiş. Arkadaşlar biliyoruz ki üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derece. Öyleyse buradaki üç tane iç açının toplamının yüz seksen derece olması gerekir. Örneğin A seçeneğini incelersek beş, sıfır, sıfırda bunun birler basamağı üçünü topladığımızda zaten beş ile bitecek. Dolayısıyla ifademiz yanlış olacak. B seçeneğini incelediğimizde birler basamağı iki, dokuz da biri ama bunun yüz seksen olabilmesi için birler basamağının sıfır olması lazım. Bu ifade de yanlış. Bunu toplayalım arkadaşlar. sekiz, üç daha sekiz, üç daha on bir, dokuz daha on bir, dokuz daha yirminin sıfırı elde var iki, dokuz, yedi daha on altı, iki de elde yüz seksen. Bu ifademiz doğru oldu. Buradakileri topladığımızda beş, beş daha on, onun sıfırı elde var bir. Bakın burada doğru olduğu için devam ediyorum hala. yedi, altı daha on üç. üç de elde on altı. bir de e, buradan geldi. İkisinin toplamından geldi. on yedi. Yani bu yüz yetmiş derecedir dedi. Bu ifademiz de yanlış. Demek ki yanıtımız C seçeneği.
on üç numaralı soru. Aşağıdakilerden hangisi dikdörtgenin özelliklerinden biri değildir? Dikdörtgen dediğimiz şekil arkadaşlar şöyle bir şekil. Tüm iç açıları doksan derece olan bir dörtgendir. Aynı zamanda köşegenleri birbirini ortalar ve eşittir birbirine. A seçeneği doğrudur arkadaşlar. Dik keser ifadesi hatalı. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit ve tüm iç açıların ölçüleri doksan derecedir. Peki sizlere bir de soru sorayım öyleyse. Köşegenlere dik köşe, kesişen iki tane özel dörtgenimiz var. Bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar nelerdir? on dört numaralı soru. B A F ve A D F dik açılardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dar açılı üçgendir? Hemen bu açıları yazalım. B A F bir dik açıymış. A D F bir dik açıymış. Öyleyse burası da dik açıdır. Buna göre hangisi dar açılı bir üçgendir? A E F. A E F. Görüyorsunuz arkadaşlar doksan dereceden daha büyük olduğunu görüyorsunuz. Bu ifademiz yanlış. A B C denilmiş. A B C ile A E F'nin aynı olduğu gözüküyor. Yani birbiriyle özdeş gibi gözüküyor biliyorsunuz. Görüyorsunuz. A C D A C D yani şöyle silip tekrar bakalım. Şuradaki üçgen A C D üçgeni görüyorsunuz ki arkadaşlar bu üçgen bir e, dik üçgen. Bu ifademiz de yanlış. A C F ise bakalım. A C F şöyle bir üçgen. Yukarıdaki açımız doksandan dar. Aşağıdaki açımız da doksan dereceden dar. Görüyorsunuz. A C F öyleyse bir dar açılı üçgendir. Yanıtımız D seçeneğidir. on beş. Aşağıdaki dörtgenlerin hangisinde birbirine paralel olmayan karşılıklı kenarlar bulunur? Arkadaşlar hemen görüyorsunuz bu bir e, kare zaten. Bu bir paralel kenar. Bu eşkenar dörtgen. E, göz, şekillere bakar bakmaz anlayabiliyoruz. Ama buradaki şeklimiz yamuk. Yamuk şeklinde tüm karşılıklı kenarlar birbirine paralel değil. Şu iki kenar arkadaşlar, bu iki kenar yani kırmızıyla boyadığım bu iki kenar birbiriyle paralel olmadığı için yanıtımız D seçeneği oldu. on altıncı soru, hangisinin köşegeni çizilemez? Üçgenin köşegeni yoktur. Yanıtımız A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisiyle bir üçgenin iç açıları ölçüleri olabilir? Toplamlarının yüz seksen derece olmasını dikkat ediyoruz arkadaşlar. A seçeneğini incelediğimizde beş, beş daha on, onun sıfır elde var bir, altı, on iki, yedi daha on dokuz, bir de elde iki yüz yaptı. E, bu ifademiz yanlış oldu. Buraya bakalım. beş, on, on beş. Zaten birler basamağı beş ile bitiyor. Bu kesinlikle yanlış. beş, beş daha on. onun sıfırı elde var bir. beş, dört daha dokuz, sekiz daha on yedi, bir de elde on sekiz. yüz seksen derece oldu. Bu ifade doğru. on yedi, bunu bu D seçeneğini yapalım. yedi, üç daha on, onun sıfırı elde var bir. dört, yedi, bir de elde sekiz, bir daha e, buradan geldi. yüz derece yaptı. Bu toplamda yüze gitti. Demek ki doğru yanıtımız C seçeneği. Bu tarz sorularda şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Üçünün ortalaması kaç derece? Üçünün ortalaması altmış derece. Yani üçünü de eşit olarak seçseydim altmış derecelik ölçülerden oluşturacaktım. A seçeneğine baktığımda hepsi altmıştan fazla. Yani iki tanesi altmıştan fazla, bir tanesi altmış. Toplamı yüz sekseni mutlaka geçecek. B seçeneğine baktığımızda hepsi altmıştan az. D seçeneğine baktığımda hepsi altmıştan az. Öyleyse yanıtımız doğrudan C seçeneğidir diye tahmin ederek de bulabilirdiniz. on sekizinci soru. Hangisi dikdörtgenin özelliklerindedir? Karşılıklı kenarlar paraleldir. Bütün açıların ölçüleri eşittir. doksan derecedir. Doğru. Köşegenlerin uzunlukları eşittir. Doğru. Düzgün çokgen değildir arkadaşlar. Kenar uzunluklarının da eşit olması lazım bu durum için. Öyleyse yanıtımız A seçeneği olmalı. on dokuz numaralı soru. Hangisinin köşegeni bu olmalıdır? Dikkat edin arkadaşlar. Burada köşegenleri çizdiğimizde bu şekilde ulaşmamız lazım. Zaten baktığınız zaman e, hemen e, eliniz D seçeneğine gidiyor, görüyorsunuz. E, bir kare ve köşegeni bu şekilde oluşturulmuş. Mesela C'de oluştursak bu şekilde gidiyor. Bu şekilde oluşuyor. Biri kısa, biri uzun oluyor. E, A'da yapsak ikisi de uzun oluşuyor. Görüyorsunuz daha e, uzun. Buna baktığımızda bu da daha uzun oluyor. Fakat bu şekildeki e, köşegeni alıp tam kareye oturttuğumuzda görüyorsunuz köşegen olarak oluşuyor zaten. Öyleyse yanıtımız D seçeneği olmalı. yirmi numaralı soru. Aşağıdakilerden hangisi birleştirildiğinde bir ikizkenar üçgen oluşturulur? A seçeneğine baktığımızda N K L'yi birleştir demiş. Birleştirdik arkadaşlar N K L'yi. Ve bakın kenar uzunlukları eşit mi acaba? Buradaki kenar uzunluğumuz bire dört. Buradaki kenar uzunluğumuz bire dört. E öyleyse bu dik üçgenlerin ikisi de aynı ve buradaki kenar uzunlukları da birbirine ne olmalı? Kesinlikle eşit olmalı. Dolayısıyla N K L ile birleştirdiğimiz üçgen ikizkenar üçgen oldu.
yirmi birinci soru. Bir dikdört, bir dörtgenin iç açılarından ikisinin toplamı yüz elli beş derece. Peki dörtgenin iç açılar toplamı kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi. yüz elli beş ile bu ikisi arasındaki farkı alsam kalan diğer iki açının ölçülerini bulabilir miyim? Evet. O da iki yüz beş derece yaptı. Acaba hangi ikisinin toplamı iki yüz beş derece oluyor? Mesela C seçeneğine bakalım. İkisini topladığımızda iki yüz derece oluşuyor. C yanlış. Mesela D seçeneğine bakalım. yüz, yüz beş daha iki yüz beş derece D seçeneği doğru. Buradaki ifademiz toplamı yüz doksan beş. Buradaki ifadelerimizin toplamı da yine iki yüz olduğu için yanıtımız D seçeneği oldu. yirmi ikinci soru. Aşağıdaki eşleştirmelerin doğru olması için kaç numaralı dörtgenlerin yerleri değiştirilmeli? Bir dikdörtgen, iki paralel kenar. üçte yanlışımız var, dörtte yanlışımız var. Üçüncü şeklimiz yamuk, dördüncü şeklimiz eşkenar dörtgen. Öyleyse yanıtımız D seçeneği. yirmi üç numaralı soruda hangi geometri şekillerden biri yoktur diyor. Karenin gözükmüyor burada var olduğu. Üçgen var mı? Mesela şurada bir üçgen var görüyorsunuz. Peki paralel kenar var mı? Evet, paralel kenarda şöyle var bakın. Şöyle birleştirirsek bu ortadaki şekillerle beraber bir paralel kenar oluşuyor. Paralel kenarımız da var. Peki yamuk var mı? Yamuk da var. Mesela nasıl var? Şurada büyük yamuğa bakalım. Şöyle mavi ile boyadığım kısımda bir yamuk oluşturuyor. Daha küçük yamuklar da var ama büyüğünü görmek gösterdik. Ee, öyleyse yanıtımız A seçeneği oldu. yirmi dördüncü soru. Bu yamuktaki B açısının ölçüsü sorulmuş. Arkadaşlar yamukla ilgili olarak şunu biliyoruz. Yani bu bir dörtgendir. Üçünü toplayıp bu üç tane verilen açıyı toplayıp üç yüz altmıştan çıkartarak sonucu bulabileceğiniz gibi şurada arkadaşlar yamuğun birbiriyle komşu olan paralel kollardaki açıların toplamı yüz seksen derece olmalıdır. Bunu da biliyoruz biz. Öyleyse yüz seksenden yüz yediyi çıkartayım. yetmiş üç yanıtım Balıkesir seçeneği oldu. yirmi beşinci soru. Şekildeki geometri tahtası üzerine bazı numaralar verilmiş. Lastik hangi numaralı çiviliden çıkarılırsa bir yamuk, yamuk oluşur. Şimdi arkadaşlar yani burada söylenmek istenen şey şu. Örneğin dört seçeneğindeki çivideki ipi çıkardığımızda, lastik çıkardığımızda oluşacak e, lastikle beraber görüntü, birazcık yanlış çizdim, şu şekilde olmalı.
Yani onu çıkartıp diğer kalan nokta ile birleştirdiğimizde, peki bu şeklimiz bir yamuk mudur? Hayır, böyle bir yamuk oluşmaz. Öyleyse yanıtımız A değil. Peki üçü çıkartırsak şöyle bir birleşme olacak. Peki üçü çıkardığımızda buradaki iki ile dört birbirine paralel mi? Bakalım. Birbiriyle arkadaşlar en yakın olan köşeleri birleştirerek dik üçgenler oluşturmalıyız demiştim. Şöyle bir dik üçgen oluşturdum. Burada da bir dik üçgen oluşturdum. Bakın birbirine en yakın olan yerlerde yapıyorum bunu. Peki bu dik üçgenle bu dik üçgen aynı mı? Tıpatıp aynı. Öyleyse buradaki kenar ile buradaki kenar birbirine paralel oldu. Yanıtımız Balıkesir seçeneği oldu arkadaşlar. yirmi altıncı soru. Şekilde adlandırılan noktalardan L, M, R ve T bir beşgenin köşelerinden dört tanesidir. Eğer bunları birleştirirsek biz şu şekilde ne oluyor arkadaşlar? Bir dörtgen oluyor. Demek ki ben bu dörtgenin üzerindeki noktaları zaten kullanamam. Yani S ve P zaten elendi. Peki K ile birleştirirsem, beşinci köşemiz K'dir desem, L ve T'den uzatsam. Oluşan şeklimiz ne oldu? Bir üçgen oldu. Demek ki yanıtımız K de değil arkadaşlar. Peki öyleyse yanıtımız ne? Bakın N ile birleştirelim. Doğrusal olmayan diğer bir nokta ile birleştirdiğimizde oluşan şeklimiz bir beşgen oldu. Yanıtımız Balıkesir seçeneği. yirmi yedinci soru. Bu tarlada hangileri arasına sınır kaldırılırsa beşgen şeklinde bir tarla oluşur? iki, bir, beş birleştirdiğimizde ne oluşacak? Bakalım. Şöyle birleştirelim. Köşelerini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir altıgen oluştu. Demek ki A değil. bir, iki, üçü birleştirdiğimizde, kötü çizdim ama şöyle çizdiğimizde bir yamuk oluştu. Bu da beşgen değil. Demek ki B seçeneğimiz de hatalı. üç, dört, beşi birleştirdiğimizde bakın. Köşeleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedigen oldu. üç, dört, beş de yanlış. Demek ki yanıtımız D seçeneğiymiş. Ama biz yine de yine de kontrol edelim. ee, iki, üç ve dört şöyle birleştirdiğimizde bir, iki, üç, dört, beş. Yanıtımız D seçeneği oldu yine de. yirmi sekizinci soru. Hangisi ikizkenar üçgendir? İkizkenar üçgen olabilmesi için arkadaşlar topladım, elde ettim yüz yirmi. Bunu yüz seksenden çıkardım altmış. Demek ki üçüncü açımız altmışmış. İşte bulduğumuz bu üçüncü açının bu ikisiyle ikisinden herhangi biriyle eşit olması gerekiyor ki üçgenimiz ikizkenar olsun. Yani A seçeneğimiz yanlış. C'yi incelediğimizde seksen altmış daha yüz kırk. yüz seksenden yüz kırkı çıkardığımızda kırk oluyor. Herhangi biriyle aynı değil. Öyleyse bu da yanlış. Buraya baktığımızda ikisinin toplamı doksan beş oluyor. yüz seksenden doksan beşi çıkardığımızda ne oluyor? seksen beş oluyor. Aynı mı herhangi biriyle? Hayır değil. Buradaki ifademizde ise toplamları yüz beş oluyor. yüz seksenden yüz beşi çıkardığımızda elli beşe ulaşıyorum. elli beş ve elli beş aynı. Demek ki yanıtımız D seçeneği olmalıymış. Bugünlük videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.